Merhaba arkadaşlar, soba yakıyorum. Yakamıyorum. Kağıt alayım.
Sobanın üstünde ne pişireceksin?
Çorba.
Ya.
Ayran çorbası.
Oldu gibi.
Şey ve yer silme yüzey temizleyicisi boşalmıştı.
Hı hı.
Onu attım. Erirse yanar. Yoksa biraz şeyden, buradan e, rüzgar geliyor, o söndürüyor. Hah, tutuştu. Tutuştu gibi. Bak.
Aa, evet oldu gibi.
Tutuştu, tutuştu. Tutuştu. <laughs> Ben bu videoda niye yapıyorum? Normalde yaptığım şey.
Çünkü ev ısınacak.
Ev ısınmadan soyundum ben ya.
Neden? Çünkü dans ettin.
Çabuk ye. He, bir de dans edince ısınıyorum, ondan da olabilir. Şey dedim hemen yanar. Heh. Ev hali. Ev halini temizleyeceğiz. Bu benim üzerimde giydiğim. Daha ısınmadım ayol. Az sonra ısınırım.
<laughs>
Şimdi evi toplayacağım. Bak sobanın yanına. Yeni aldım sporları getirdim. Çok seviyorum evde ayakkabıyı ya.
Çok güzel görünüyor.
Yanar yanar. Üstüne de çorbamı katarım. Çok güzel olur. Bir pirinci eksik, pirincini koyacağım. Hı. Kız ayakkabı.
Pembeli beyazlı.
<laughs> Ayakkabılarımı da çekiyor.
E, merak ederler. Güzel oldu.
Evde ayakkabıyı seviyorum.
Sana şey de güzel olur topukta.
Topuklu da giyiyorum ki.
Ha, ses geldi.
Yanar. O şey ama az sonra ağzını kapatmam lazım. Duman olur. Çok rüzgar var. Heh. Bunları buraya koyayım. Evi sileceğim kanka. Ay geçen yakınına bırakmışım. Şurada yırtılma oldu. Unuttum dalgınlıkla. Soba yanınca.
Ay çok güzel sesi değil mi?
Bilmiyorum. Sen evet. Lay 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 Şöyle uzanmak isteyen yine. Ay bu.
Benim haneyim. <laughs>
Ee, adı neydi ya? Koltuklar da silinecek olmuş.
Şimdi diyecekler hanek ne demek?
Ben anladım da. Ceketini de yerine koyayım. Çocuğun ceketini aldım. Kız nereden buluyorum bu kadar minnacık bluzları acaba?
Trendyol. <laughs> Reklam değil.
Ucuza mı alıyorsun? Ne yapıyorsun? Minnacık minnacık.
Şey, croplar çok uygun bu arada fiyatları.
Ne?
Cropların fiyatları çok uygun.
Bu crop mu?
Evet.
Crop niye alıyorum kız?
Ucuz. <laughs>
<laughs>
Şaka güzel diye.
Benim var ya bir beş kilo daha vermem gerekiyor. Ay. Bak illa ki oluyor. Duman çıkıyor. Heh. Plastik yakıyor ha.
Değil mi?
Evet. Heh. Şunu şuraya koy. Alacağım çünkü. Ay burada ne var? Hmm. Em, em, mırın kırın. Ay tabağım kırılmadan bu kurusaydı. Kurumuş sanki.
O ne?
Berga, ber.
Bergamot mu?
Hı. Ben niye böyle konuşuyorum ya? Gerçekten ya. İnan özensem olmaz. Bunlar kirli değil arkadaşlar. Şeyin oyun kıyafetleri, bir video çekimim var. Süslü Kontes diye. Ee, hepsini bir araya topladım. Onun video çekimleri böyle. Baba kıyafeti. Bu baba bluzu. Annenin düğün gömleği gibi. Bu da elbisesi. Bu tarz. Şuraya koyayım, az sonra çekerim. Aklımda bir fikir var. Ha! Aklımdan bir fikir geldi. Öyle mi diyordu Dilara küçükken?
<laughs> Evet öyle diyordu.
Beyazları yıkayacağım. Dışarı sersem şey olur. Düşüyor. Şuraya alayım. Var, beyazlar var yıkanacak. Buranın odun tozu da gitti. Yerine. Her şeyi süpürüp geri yerine koymayı seviyorum. Daha çabuk düzen oluyor.
En yorucu şey söyleyeyim sana. Bir kişiye hiçbir iş yapma deyip bir yerde beklemek. O çok yorucu. Aşırı yorucu. Abi market var zamanda. Yok şey işte. Marketin müşteri gelmiyor. Sadece ekmek. Öyle yoruluyordum ki. Kalkmış bakalım. Apartmanın altına yapmış tamam mı? Geliyorlar sadece ekmek alıyorlar. O da sabahlar alınıyor. Akşama kadar bekle bekle. Bir psikolojik şeyler oluyor. Bak benim haftada zaten bunların bitmesinden oluyor. Akşama kadar bekle. Bir alkış bir şey yok. Elinin zaten uykulu. Esneyerek geliyor. Bir günaydın bir şey yok. Çok yorucuydu. Yani ben bazen sürekli iş yapıyorum ya. Seviyorum. Hareket oluyor. Zayıflama oluyor. Bak makine yapabilirdim. Böyle var yok. Ama daha hoşuma gidiyor. Hareket hoşuma gidiyor. Böyle süpürünce temiz görünüyor. Buna bir şey yapmam gerekiyor. Ya bunu nasıl bozdum ben? Bunu Ecem atacak da atma dedim. Altını kesim limon yapayım dedim şöyle. Güzel olurdu. Tarz bir şey olur. Dikiş dikiş seviyorum ama bir de yapsam.
Yaparsın ya, güzel yapıyorsun bence.
Valla böyle eski kıyafetleri hiç seviyorum değerlendirmeyi. Artık cimrilikten oluyor. Neden oluyor bilmiyorum. Evet. Sırtım açmış nasıl bir polis. Minnacık minnacık. Dilara bir küçük. Evet. Alıştım ama. Ben dolaptan giyiniyorum. Şurada alayım. Şimdi seyitini koydum. Halısını kaptım. Güzel olur. Şurada kalsın bu alanı iyice temizleyip düzenleyeyim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aa, gelir kapıma buraya. Etrafımı aldım. <laughs>
En iyisi.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Geçen bir şeyde mop gördüm, çok güzeldi. Yerde kaplamıyor hayatım.
Nerede?
İnce uzun böyle kadın çıkartıyor. Çok
Çok güzel şeyler var.
hmm, güzeldi mi bu?
Bazen yurt dışında değişik ürünler oluyor.
Her yere e, rahatlıkla koyabiliyorsun. Dağınıklık yapmaz. İnce ya.
Evet.
Dolabın kenarına bile koyabiliyorsun. Güzeldi. O dönerli olanları sevmedim ben.
Evet, o güzel değil. Osmaniye'de almıştık. Bayağı da pahalıydı. Çok kötüydü o ya. Çift hazneli falan bir şeylerdi. Yapamadık.
Taşımacıya verdim ben onu. Valla.
Çok fenaydı ya.
Al dedim yenge belki kullanır. Yepyeniydi. Ama onu seven bayanlar da var yani.
Şey böyle Japonya'da falan çok değişik ev ürünleri var. Uzak Doğu.
Evet. Güzel oluyor.
Bazen görüyorum şeylerde, YouTube'da falan.
Değil mi?
İlginç.
Buhar makinasıydı falan filan. Aslında var ya, sen bir işe gir de böyle bir ev tarzı yapalım.
Çok güzel olur.
Genelde de oyuncaklı gibi oluyor. Figürler oluyor ya.
Evet.
Ay şuradan alsam olur mu? Yalnız evde spor ayakkabısı da çok rahat.
Değil mi?
Hmm. Evet, bitti. Salon bitti. İz yapmayın. beş dakikaya kurur. Teşekkür ederim katıla geldiğiniz için. Sizi seviyorum.